Selam ve saygılar arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. 1500 kilometrelik turumuzu Citroen C4X aracımızla tamamlamak üzereyiz. EAT 8 şanzımana sahip 1.2 PureTech 130 beygir motor performansımızla 85 kilometre hız ortalamasıyla 6.4 yakıt ortalamamızla yolculuğumuzu tamamlamak üzereyiz. Yaklaşık 130 kilometremiz falan kaldı. Ortalamanın çok değişeceğini zannetmiyorum. Çünkü TEDES uygulaması olan bir yolda sabit hızla gitmek mecburiyetindeyim. Belki 6.3'e düşebilir ama yukarı yönlü hareket edeceğini zannetmiyorum. Bu süreç boyunca aslında neleri sevdik, neleri sevmedik noktasında biraz daha fazla sizlere bilgi verme şansım olacak. Evet, bu aracı aldığımızdan beri çok fazla binmemiştim. Biraz daha uzun yolda aslında Peugeot 407'yi tercih ediyordum. Bu seferki seyahati bununla yapmak istedim. Sürüş, güvenilirlik, size yaşattığı güven duygusu, bu konuda zerre kadar negatif bir şey söyleyemem. Sürüş kontrolleri açısından da, güvenlik donanımı açısından da çok fazla negatif bir şey söyleyemem. Sadece PSA grubun, Stellantis grubun tek sıkıntısı şerit takibiyle alakalı, direksiyonu bıraktığınızda evet müdahale ediyor ama daha üst düzey bir güvenlik şeyi çok sunmuyor size. Bir süre sonra şeridi terk edebiliyor ve yavaşlatmıyor sizi. Bir de bu seyahatte tabii bunun detayı gelecek. Bardaklıklar çok derin. Yani uzun boy bardakta kahve de almış olmama rağmen, kısa boy bardakta kahve de almış olmama rağmen dışındaki piyano bilek giydirmesinden dolayı hem bardak çok rahat oturmuyor. Bardağın altı biraz havada kalıyor. Kapak tutuyor. Bu biraz riskli. Şimdi